Evet arkadaşlar, bugün sınıfımızda yeni bir arkadaşımız var. Hasan Türkiye'den Amerika'ya üniversite eğitimi almak için gelmiş.
Merhabalar.
Hasan, neden geldin Amerika'ya? Anlat bakalım.
Siz neden geldiyseniz ben de o yüzden geldim.
Benim başka bir ülkeden geldiğim kanısına nereden vardın, yoksa hakkımda araştırma mı yaptın?
Yok hayır, hakkınızda herhangi bir araştırma yapmadım. Ama Amerika'da biliyorsunuz ki İsrail asıllı bir sürü Yahudi yaşıyor. Sizin de başınıza taktığınız kipa denilen giysiden bu çıkarımı elde ettim. Biliyorsunuz ki kipayı Yahudiler takıyor.
Müslüman olduğun için Yahudi olmamdan rahatsız oldun sanırım.
Hayır, herhangi bir rahatsızlık duymadım. Sizin dininiz size, benim dinim bana.
Ayrıca ben Amerika'ya göç etmedim. Ben Amerika'da doğdum. Atalarım benim Amerika'ya göç etmişler. Peki İsrail-Filistin savaşı hakkında ne düşünüyorsun?
Bir öğretim görevlisi olarak Atatürk'ü biliyorsunuzdur sanırım.
Evet biliyorum. Türkiye'nin kurucusu ve büyük önderiniz.
Aynen, büyük önderimiz Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh.
O ne demek?
Yurtta barış, dünyada barış. Biliyorsunuz ki savaşların bir kazananı yoktur. Savaşlarda sadece silah satanlar kazanır.
Yalnız İsrail'in Filistin'in gerçekleştirdiği terör eylemlerinden dolayı başka çaresi kalmamıştı.
Yalnız şu anda İsrail bir terör devleti gibi davranıyor.
Filistin bize başka çare bırakmadı. Türkiye'de olsa aynı şekilde davranırdı. Zaten Türklerin savaşlarda ne kadar acımasız ve de barbar olduğunu herkes bilir.
Türkler mi barbar? <laughs> Çok komiksiniz. Sizin bu saçma tezinize Türk büyüklerinden Bilge Kağan'ın yüzyıllar önce yazdığı 7 maddelik yasaklarla cevap vermek istiyorum. 1. Türk'ten köle olmaz. 2. İki Türk tek düşmana saldırmaz. 3. Atlı bir Türk yaya düşmana saldırmaz. 4. Yalan söylemek yasaktır. 5. Aman diyene el kaldırılmaz. 6. Kadın ve çocuğa vurulmaz, esir edilmez. 7. Bunlara uymamanın cezası ölümdür. İşte yüzyıllardır Türkler hiçbir savaşta bu yasakları çiğnememiştir. Şimdi çoluk, çocuk, kadın, yaşlı, sivil demeden öldüren İsrail mi barbar yoksa Türkler mi barbar?
Yani öyle bir konuştun ki sanırsın ki Türkler herkese barış çubuğu uzatıyor.
Türkler zaten barışçıl bir millettir. Bakın Türkiye coğrafyasının etrafına, her yerde savaş var, bir tek Türkiye'de yok.
Yani Hasan, Türkiye hakkında öyle bir konuşuyorsun ki sanki İsrail Türkiye'ye füze atsa Türkiye İsrail'e barış çubuğu uzatacak.
Yok, o kadar da değil. İsrail umarım böyle bir çılgınlık yapmaz.
Neden, ne olur ki o zaman?
İşte o zaman ne mi olur? İşte o zaman Türkler taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmaz.